Hepinize merhaba, ben Hamza. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle birlikte M S Ü genel değerlendirmesini yapacağım. Açıkçası M S Ü sınavının bir, e, dan sonra yayın yapmaya çalışmıştım ama pek olmadı, başaramadım yani, o çok kalabalıktı orası. Pek de mümkün olmadı açıkçası, her neyse. Şimdi ben M S Ü sınavı ile ilgili genel değerlendirmeme geçmeden önce arkadaşlar, sınavın genel olarak benim için çok iyi geçtiğini söyleyemem. E, pek parlak geçtiğini de söyleyemem. Yani, e, açıkçası çok hoşuma giden bir sınav olmadı. Çok performans olarak çok, yani istediğim performansta, çıkmış sorularda, çıkmışlarda verdiğim performansın çok altında kalan bir performans oldu. Üzücü oldu yani benim için, birazcık içimde ukde kaldı, burukluk oluştu ama yapacak bir şey yok, canımız sağ olsun. Sıkıntı yok yani, hatalardan ders almak lazım. Şimdi öncelikle ben branş branş gideyim arkadaşlar. Türkçeden konuşalım. Türkçe'de dil bilgisi kısmı bence o kadar hani yani birkaç tane dil bilgisi sorusu spot, spot soruydu yani. Birkaç tanesi zordu gerçekten. Noktalama işaretlerinden ben bir tane soruyu çok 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 düşündüm. Yani gerçekten çok düşündüm. Benim kitapçığımda on yedinci soruydu. Zaten herkesin kitapçığı farklı oluyor diye biliyorum ama neyse. Ee, çok gerçekten tatlı bir soruydu. Dil, onun dışında bu ilk hani o paragraf soruları, ilk o sorular falan yapılabilecek orta seviye sorular, orta zor arası sorulardı. Özellikle son sorular inanılmaz zordu bence. Özellikle hiç daha önce görmediğim soru tipleri vardı onun içerisinde. Hani böyle daha önce hiç karşılaşmadığım dediğim soru tipleri vardı. Özellikle o son sorular, otuz dördüncü, otuz beşinci, otuz altıncı sorular çok kazıktı arkadaşlar. Gerçekten adamlar yazmış. Gerçekten çok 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 kazıktı. Şimdi onun dışında başka neye gelelim? Ee, Türkçenin genel olarak zorluğunu ben orta zor arası olarak görüyorum. Kolay, orta zor serpiştirmişler arkadaşlar. Ama bence Türkçesi orta denilebilir. Orta ve ortanın bir tık üstü kabul görebilir yani. Şimdi sosyale gelelim. Ee, sosyalde arkadaşlar ben e, yani nasıl söyleyeyim sizlere? Sosyal ben açıkçası arkadaşlar çok bilgi vardı yani. Gerçekten vardı. Tarih ve dinde vardı bilgi bence A daha çok ağırlıklı olarak ama bakalım şimdi tek tek yorumlayacağım sizin için. Tarihte bir tane sorum boştu. O da e, devletlerle ilgili bir soruydu. Boştu arkadaşlar. Yani açıkçası hani boş bıraktım yani soruyu. Çünkü yapamadım yani mantıki olarak. Yani bilemedim cevabını ve hani oturup üzerine çok düşünmenin bir manası yok. Yani o yüzden e, yani geçtim o soruyu. Onun dışında diğer bir tane de Irak cephesi sorusu vardı arkadaşlar. Onu yapabildim. Bir tane bilgisi kaçtı. Bir tane bilgi yapabildim. Yani dört soru işaretlemiş oldum. Coğrafya kısmı bence arkadaşlar hani yapılmış. Yani bence çok kolay bir sınavdı coğrafya babında. Herkes böyle söylüyor. Bence coğrafyası gerçekten hani yapılabilecek bir sınavdı. beşte beş çok rahat yapılırdı o sınavda. beş, beş soru işaretledim yani. Umarım güzel gelir.
Felsefesi bence zordu. Özellikle felsefeden birkaç soru eleyiciydi. Hatta bence bütün hepsi eleyiciydi. Hani öyle yorum şey bilgi sorusu yoktu. Yorumsal sorular ve karışık sorular vardı. Anlaması zor, ağır metinler vardı felsefede. Din kısmında üç tane yorum, iki tane bilgi sorusu vardı. Ben iki tane bilgi <laughs> sorusunu maalesef yapamadım. Bilmiyordum çünkü. Açıkçası çok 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 zoruma gitti. Fen kısmına gelelim. Ben fen kısmı için şunları söylemek istiyorum. Özellikle o fizikteki bir tane ısı sıcaklık sorusunu yazan yazar kimse e, soru kurulundan acilen şutlanması gerektiğini düşünüyorum. O sorunun ısı sıcaklık sorusunun özellikle ben ufak tefek birkaç hatanın olduğu kanaatindeyim. Ben o soruyu yaptım ama o soru gerçekten hatalı olduğunu düşünüyorum. İptal olması gerektiğini düşündüğüm sorulardan birisi. Zaten Altı Hoca falan da galiba o, o soruyla ilgili birkaç video paylaşımı yapmış. O soru arkadaşlar hatalı bence. Yani benim şahsi düşünceme göre bir soruda bir kıllık vardı zaten. Sınav anında az buçuk fark etmiştim o soruda bir kıllık olduğunu. Ama yaptık bir şekilde. Onun dışında fizikte başka böyle bir optik soruları güzeldi. Ee, yani öyle çok daha hani bilmiyorum yani yapılabilecek bir fen vardı gibi duruyor. Yani eleyici sorular da vardı bu arada. Kimyada bir tane safsızlık, saf, şey verim sorusu vardı. O sorudan çok kıllanıyorum. Bir tane arkadaşlar biyolojide adaptasyon sorusu vardı. Bence eleyiciydi. Ee, bir tane kalıtım sorusu vardı. Sözel bir kalıtım sorusuydu. Bence güzeldi. Yani bence genel mabında bir e, T Y T ayarında bir fenle karşılaştık. Matematik için ben şunları söylemek istiyorum. Şimdi matematikte ben açıkçası arkadaşlar gerçekten e, bazı hataları yaptığımın farkına vardım. Özellikle hatalarımdan en büyük, en büyüğü şuydu. E, geometri. Bakın ben geometriyi çalıştığımı düşünüyorum. Soru çözdüğümü de düşünüyorum ama geometriyi sınavda pek iyi yapamadım arkadaşlar. Gerçekten çok çok kötüydü. Temel matematik kısmı bence yapılabilirdi. İlk yirmi soruya kadar. Problemler kısmında birkaç tane eleyici soru vardı. Tabela sorusu çok zordu mesela. Ben o soruyu yapamadım maalesef. Geometrisi bence eleyiciydi. Ağırdı. Ağır bir geometri vardı. Önceki M S Ö'lere kıyasla daha zor bir geometri vardı. Yani bence M S Ö'lerin arasındaki en zor M S Ö bu olabilir arkadaşlar. Yani en eleyicisi, en kalitelisi. Yani iki bin yirmi M S Ö de var. Onunla da yarışabilir ama gerçekten eleyici bir M S Ö'ydü diyebilirim. Benim yorumlarım bu kadar. Umarım az buçuk yorumlarımı belki kayda değer bulmuşsunuzdur ama benim şahsi düşüncelerim böyle. Sınav genel olarak arkadaşlar benim için pek iç açıcı, güzel geçmedi. Sağlık olsun diyelim. Yapacak bir şey yok. Ee, ama ben elimden geleni fazlasıyla yaptığım için vicdanen rahatım. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.